ŞOK Marketler Türkiye raporunu sunar.
Türkiye raporundan herkese merhabalar. Ali Ece ile birlikteyiz. Abicim selamlar.
Merhaba Sinancığım, nasılsın?
Bayağıdır program yapmıyorduk, özleşmişiz.
Evet, iyi oldu seninle yapmamız.
Evet.
Çünkü tam ikimizlik bir maç.
Evet.
İkinci turda Ralf Rangnick yönetimindeki herhalde şunu diyebilir miyiz?
Türkiye, Avusturya.
Turnuvadaki tek teknik direktör takımı.
Öyle. Tek kulüp takımı gibi oynayan bir takım gerçek.
Evet. Mesela şeyi yap. Avusturya'nın ideal 11'i var mı?
Girmeyelim oraya. Önce bir duyurumuzu yapalım abi.
Tamam, duyuruyu yapalım önce.
ŞOK Marketler'in sunduğu Türkiye Raporu programındayız. Euro 2024 boyunca zahmetsizce alabileceğim bütün ürünler cepte şokta. Atıştırmalıktan serinletici içeceklere, turnuvaya eşlik edecek çeşit çeşit ürünler Şok Market fiyatına ücretsiz teslimat ile adresine gelsin. Sana da sadece turnuvanın keyfini çıkarmak kalsın. Hemen cepte şok indir. Turnuva heyecanını doruklarda yaşa diyoruz. Çok güzel.
Gerçekten iyi bir kampanya. Değerlendirmek gerekiyor. Biz de değerlendiriyoruz. Bugün de güzel ürünler getirmişler. Bizimkiler de bence milli takımımız, Türkiye milli takımımız bu turnuvada bu çocuklar üzerine düşeni yaptı. Gruptan çıkarak.
Doğru.
Grup kolaydı, zordu, o tartışılır. Ama bak Gürcistan İspanya karşısında en azından bir heyecan yaşadı. Yani maç başlar başlamaz kaybetmedi.
Evet.
Mahkum oynamadı. Biz de
İlk 60 dakika zorladılar. 2-1 iken bile gol kaçırdılar yani.
tabii. Evet.
Evet.
Ama mesele şu ki oyun eğer işte Avusturya'nın istediği gibi oynanırsa, yani Avusturya'nın ideal 11'i falan yok. Yani bak şimdi Hollanda'yı yendikleri maç çok değerli bir maç. Çünkü kendilerini grupta liderliğe çıkardılar. Bize rakip oldular.
Hı hı.
İşte Avusturya milli takımı deyince şimdi Schlager'in oynayamamasından dolayı sakatlığı nedeniyle hani ilk yazacağın isimler, ilk akla gelen isimler kimler?
Bir parantez açayım. Schlager bizi 6-1 yendikleri maçta bir gol bir asist gibi bir şey yaptı ve müthiş top oynadı.
Mükemmeldi. Bir de olağanüstü bir performans. Zaten çok iyi bir oyuncu.
Müthiş top oynadı. Evet.
Yani Avusturya'nın en önemli eksiği kesinlikle o. Turnuvada daha üstlere gitmek için. Şimdi Baumgartner'le Laimer'i yazarsın değil mi? Laimer bildiğin insan kasından imal edilmiş bir pres makinesi, baskı makinesi.
Hı hı.
Ve bunlar 62-63'te oyuna girdiler. Çünkü 62-63'e kadar Ralf Rangnick başka bir böyle oyun planını devreye soktu. Ve bunun uğruna Laimer'le Baumgartner'i oynatmadı. Ve daha sonra onlar oyuna girdikten sonra maç zaten bambaşka bir boyut aldı. Ve Hollanda'yı kendi oyunlarını oynadı. Başka bir oyunları A1 oyunuyla başladılar, A2 oyunu. Bir önceki maça da tam tersi. Böyle A2'yi A1 olarak başlattılar. Baumgartner, Laimer'le tam sağ pres. Bence böyle Fransa'yı yendikleri maçta bile bayağı iyilerdi. İşte sorunlarından bir tanesi bizim böyle faydalanabileceğimiz stoperleri tabii ki böyle David Alaba gibi bir süper yıldızın olmaması nedeniyle orada bir liderleri yok.
Hı hı.
Birbirini iyi tamamlayan ikililer bulamıyorlar. Maç içinde dahi değiştiriyor. Yani işte Trauner oynuyor.
Evet.
İşte bizim karşılaşmada da oynayan siyahi stoper Danso oynuyor. Lienhart oynuyor, Wöber oynuyor. Mesela Wöber benim hiç beğendiğim bir oyuncu değil. Yani Wöber'in üzerine oynayabiliriz. İşte nereden? Mönchengladbach'tan.
Evet.
Çok yaktı takımı <laughs> geçen sezon. Bu Fransa maçında da iyi değildi yani.
Sen Bundesliga'yı Premier Lig'den sonra en çok takip ettiğin Avrupa Ligi Bundesliga galiba. Mönchengladbach'tan dolayı değil mi?
Yok. Bir de daha çok böyle Türk futbolcular Bundesliga 2'den çıkıyor ya ve ülkemizdeki yabancı sınırı.
Hı.
Ben orada bir scouting'de bir
Hı, oradan.
neyse ki yani ona bir böyle şey getirmediler. <laughs> Birinci ligden çıkış harç pulu getirmediler. Yani ikinci ligi de izleyebiliyoruz pakette sağ olsunlar. Evet. Ben öncelikle onun için izliyorum. Daha sonra da Mönchengladbach'ın her maçını izleyince Almanya'da her takımı en az böyle ikişer kez izlemiş olurum. Onun dışında mutlaka işte Leverkusen, Dortmund gibi Bayern Münih'i kimler işte alaşağı edebilir? Onun peşindeydim ki bu sene tuttu Leverkusen. Ve şu var, Leverkusen'ın şampiyonluğunda dahi Ralf Rangnick'in zamanında böyle Almanya'da başlattığı futbol taktik devriminin, ki şöyle açalım, alt lig takımı çalıştırıyor. Bir böyle televizyon programında baya baya böyle kelli felli Bundesliga'da yıllarca çalışmış, milli takım çalıştırmış hocalarla beraber milli takım neden kötü diye tartışıyorlar. Sanırım 2004, çünkü en son Euro 2004'te kötülerdi.
Evet, Yunanistan'ın şampiyonu.
Tabii 2006'da falan en azından ev sahibi bir yarı final yaptılar.
Doğru.
Biraz toparladılar. Orada Ralf Rangnick diyor ki bizim böyle artık liberolu, kendi kalemize yakın derin alan savunması yapmamamız gerekiyor. Zaten hızlı oyuncularımız olmadığı için topu kapınca da hızlı çıkamıyoruz. Buna şey muamelesi yapıyoruz. Sen kimi çalıştırdın ki? Ne konuşuyorsun? Bizde de olur ya öyle hani.
Evet.
Abi adam eskiden iyi yapmış teknik direktörlük Süper Lig'de ama abi yani tecrübe diyor adam. Ben tecrübe ama hep kötü tecrübe abi. Düşürmüş etmiş falan, anladım ya. Mesela öyle Hikmet hocamız gibi dar bir kadroyu alıp kupa finaline falan çıkarmamış. Onu böyle değil mi? Dört kulakla dinliyoruz. Ya abi bu adamları nasıl finale çıkıyor? O öyle de değil. Öyle adamlara karşı çıkıyor Ralf Rangnick, diyor ki yok diyor işte böyle. Bizim öncelikle böyle karşı pres oyunu oynamamız lazım diyor. Yani savunmaya hücumlar hemen sonra geçme. Hemen ne diyorsun bilmem ne falan ama bu sene Leverkusen nasıl şampiyon oldu? Yine.
%100.
Aynı şekilde Salzburg ve işte şey projeleri buldu tabii o işte enerji içeceğini de buldu böyle Salzburg, Leipzig. O adam da böyle kafalar yani. Değil mi? Onu da böyle operasyonun başına getirdiler ve şu anda kendi yetiştirdiği, kulüplerde yıllarca yetiştirdiği oyuncular da başına geçti milli takıma. Bir yani bir de bu arada bir Alman'ın Avusturya'nın başından geçmesi kolay iş değil yani. Onu da söyleyeyim.
Biraz şey gibi oldu bu turnuva. Ben geçen dedim hem İsviçre hem Avusturya hem Almanya'da iyi hem de biz iyi. Sanki böyle Almanya ve akrabaları turnuvası gibi bir şey oldu. Almanya'ya yakın ülkede.
Orta Avrupa, Orta Avrupa, Orta Avrupa tam anlamıyla.
<laughs> Almanya'nın komşuları, arkadaşları gibi bir turnuvaya hepsi başa. Yani ya biz ya Avusturya'da gideceği için son 8 takımdan 3 tanesi Alman ya da Alman futboluna yakın oynayan, İsviçre'de öyle işte.
Bir model olacak. Avusturya en kulüp takımına benzeyen, çünkü oyuncular da birbirini yakın tanıyor. Çoğu aynı ligden, zamanında aynı takımlarda oynamış, takım arkadaşlığı da yapmış oyuncuları var. Hocalarını da tanıyorlar işte ve yani şunu söyleyelim. Orta sahaları mesela Seiwald Leipzig'te, Baumgartner Leipzig'te, Sabitzer Dortmund'da, Laimer Bayern Münih'te.
Ama Sabitzer'in de yolu Leipzig'ten geçti.
Bizim doğrudur. Bu şey diye söyledim. Bayern Münih, Dortmund, Leipzig diyebilmek için söyledim bunu.
Tabii.
Bu üç takım da oynuyor olmak çok büyük bir iş. Bizim o seviyelerde oynayan bir futbolcumuz var sadece.
Hakan Çalhanoğlu, o da cezalı.
Hakan Çalhanoğlu ve o da cezalı.
Evet.
Yani adamların favori olduğunu söylemek lazım hakikaten. Yani şey olarak da yani kağıt üzerinde de favori. Oyun olarak da gerçekten çok iyi oynuyorlar bu turnuvada. Ama kağıt üzerinde de biz bazen oyuncularımızı tabii ki sevgiyle karıştırıp biraz övüyoruz. Olduğundan bazen büyük görüyoruz. Ama esas oynama olarak bu. Yani şimdi bizim çok potansiyelli, yetenekli oyuncularımız var. Arda ve Kenan gibi. Ama henüz oynamıyorlar. Henüz Juventus ve Real Madrid gibi çok büyük takımların cevher olarak gördüğü ama henüz ilk 11'ine yerleştirmediği oyuncular.
One for the future players, yani öyle denilir.
Bunlar ama oynayan adam.
Geleceğin deha yeteneğini aldık biz, şimdi geliştireceğiz diye.
Evet. Evet, daha bekliyoruz.
Tabii.
Yani
Şu da var. Bizde bir kişi oyundan çıkınca oyunumuz bambaşka değişiyor. İyi ya da kötü anlamda. Onlarda hiç değişmiyor. O beni çok çekindiriyor ama benim güvendiğim bir şey var. O da şu. 2008'den önce o zaman 442'da daha yeni çalışmaya başlamıştım. İş müdürü olmamıştım. Orada benden istediler. Sence böyle turnuvada kim sürpriz yapar diye. Ben de tamam dedim. Hırvatistan 2008. Hırvatistan gruplarda biliyorsun böyle Almanya'yı falan yendi. Bir de böyle taş gibi oyunla.
doğru.
Ben bayağı bir Hırvatistan kampına gittim. Fatih Hoca da sağ olsun kızdı bize. Tamam hocam öbürlerine bakalım falan. Ve sonra resmen Hırvatistan Türkiye'yi eşleştiren kişi diye beni şey yapıyor. Ya ben ne yaptım abiciğim dedim ya. Ama çok iyi oldu. Penaltılarla gitti. Yani burada da o maçta biz ne yapmıştık biliyor musun? Eksiklerimiz de vardı gruptan çıkınca. Hep son dakikalara bırakınca. Hırvatistan'a karşı, Hırvatistan'ın Almanya karşısında oynadığı üstün oyunu oynamasına izin vermedik. Oyunun temposunu düşürdük. Gereğinde uzun toplar attık. Gereğinde sadece böyle topu sakladık. Gereğinde sadece çizgileri açtık. Yani onların istediği gibi oynamadığımız için de o maç penaltılara gitti. Zaten goller çok geç oldu. Hani adamlar önce bir Avrupa Şampiyonası'nın en geç golünü attılar. Sonra Semih en geç golünü attı. Rüştü abinin degajından mesela.
Evet.
Bu maçta biraz öyle. İşte Avusturya'yı böyle elemek imkansız mı? Değil. Ama Avusturya'nın istediği tempoda oynamamız gerekiyor. Hakan Çalhanoğlu yokken kesinlikle savunmadan, yerden falan öyle 5-6 pasla falan çıkmaya çalışmamamız gerekiyor.
Mükemmel presçiler var çünkü.
Evet. Müthiş bir adamlar böyle pres makinesi. Bir de şöyle yapıyorlar presi sevgili Sinan. Dikkat etmişsindir. İki şekilde diziliyorlar. Preste böyle en önemlisi önde kaç oyuncunun olduğudur. Arnautovic oynamaya başladığı zaman Arnautovic bir Sağ çapraz, sol çaprazına 2 ve bir tanesi böyle Sabitzer. Neden? Ralf Rangnick'in felsefesinde çok da doğru bir felsefe. Ben de fazlasıyla benimsiyorum onu kendim işte amatör takımlarda. <laughs> Pres gol atmak için yapılır. Sabitzer'in attığı goldeki usta vuruş yani ona da hazırlamış. Demek ki bizim orada ideal iki stoperimiz yok zaten turnuvada. Çağlar'la Ozan. Özellikle böyle Ozan Bundesliga'da bunları çok iyi bilen, gerektiğinde driplingde çıkabilecek, gerektiğinde pasla çıkabilecek bir oyuncu. Samet ya çok iyi ya çok kötü, ortası yok. Top çıkarmada mahir mi? Değil. Merih hiç değil.
Evet.
O zaman bizim kim oynayacaksa mesela eğer Abdülkerim Kaan Ayhan yapmayacaksa stoperleri bizim hiç o geriden pas olayına girmemiz gerekiyor. Hırvatistan maçındaki route one yani birinci yol, birinci formül.
Hı hı.
Direkt böyle kaleciden santrafor. O zaman da Montella Hoca'nın bir santrafor oynatması gerekiyor ki hiç zannetmiyorum oynatacağını. Sen zannediyor musun?
Vallahi ben de zannetmiyorum. Bence de 4-4-6-0 gibi.
Bu arada sadece santrafor değil mesela sağ çizgideki böyle Barış Alper'e de atarsın.
Bence öyle yapacak.
O da saklar topu. Ama yine bir santrafor oynatman gerekiyor ki Barış Alper topla buluşup etkili olsun.
Bence öyle yapacak.
Ne kadar sağ açık oynadıysa o kadar etkili oldu Barış Alper.
Barış'ı bu sefer santrfor yapmayacak bence. Sağ açık yapacak ama Adana Demir'deki gibi 2-10 numaralı 4-4-2 yapacak bence.
İnşallah. Belhanda, Emre Akbaba formül diyorsun.
Emre Akbaba'yı Orkun ve Arda yapacak bence.
Kim olacak onlar? Arda ile Yusuf mu? Orkun Arda.
Orkun Arda yapacak bence.
Yusuf Yazıcı'yı da çok tutuyor ya, o yüzden diyorum.
Orkun'u bence bizim maçlarda yani beklentinin altında kaldı belki bu turnuvada Orkun. Ama dikkat et mesela Portekiz'den yediğimiz ilk golü hatırlıyorsun. Gene 10 numaradaydı Orkun. Orada hatayı yapan aslında arkaya Bernardo'ya doğru topu sektiren Orkun. Ama bir yandan da ofansif orta sahadan penaltı noktasına kadar gelen de Orkun. Orkun orada olmasa daha kolay yiyecektik golü. Ama yine de <laughs> yanlış uzaklaştırdığı için yine yedik. Ama oraya gelmesini takdir ediyor.
Hakan olmadığı için acaba böyle Orkun'u Hakan rolünde kullanabilir mi? Çünkü öyle oynadığı maçlarda var kariyerinde.
Orkun Arda.
6 numara derin oyun kurucu olarak kullanıldığı maçlarda var.
Orkun'u geride diyorsun.
Hakan'ın yerine direkt böyle derin oyun kurucu olarak.
Ha. Tamam. Ben Kaan İsmail'i yapacağını düşünüyorum abi.
Bence de yapması gereken o. Yani Kaan'ın özellikle böyle orta sahacılığına çok ihtiyacımız var bu maçta.
Evet. Evet. Ya bir de fizik olarak da bu adamların yani Sabitzer, Seiwald, belki Grealish'i oynattır mı oynatmaz mı bilmiyorum. Laimer'i oynatabilir falan. Hepsinin fizik
Laimer'i kesin oynatır ve adam işte
Evet. Yani çok güçlü oyuncular. Orada biraz daha ebatlı Kaan artı İsmail, daha iki tane kesici kullanmak daha makul gibi geliyor bana. Orkun artı, evet.
çata çat değil mi? Böyle orada mücadele etmek gerekiyor orta sahada.
Çünkü Orkun artı İsmail yumuşak kalabilir.
O zaman böyle yani işte Orkun'u diyorsun böyle Belhanda rolünde Adana Demirspor'daki kullanacak.
Evet.
Yalnız böyle Orkun'un da böyle katkısı olmadı değil. Yani onu da ben görüyorum. Orkun ne yaptı ki? Daha ne yapsın? Mesela böyle Kerem Aktürkoğlu'nun attığı Gürcistan maçındaki golde Mamardaşvili kornerde gol aramaya gelmişken Orkun kapıyor o topu.
Doğru. Topu aldı. Doğru.
Kerem'e kazandırıyor.
Doğru.
Onu yapsa yeter. Bak bütün maç onu yapsa yeter.
Doğru.
Çünkü bizde böyle Hakan Çalhanoğlu uzun zamandır artık öyle bir önyargı duvarı oluştu ki Hakan Çalhanoğlu ne yapsa ağzıyla Ağzıyla topu kontrol edip kaleye girse yine beğenmeyecek tayfa var. Ben bir şey demiyorum. Saygı duyuyorum. Çünkü hepimizin milli takımı, hepimiz kendi fikrimizi beyan edebiliriz. Ben kesinlikle saygı duyuyorum gerçekten. Ama onlara da böyle katılmıyorum.
Evet, ben de.
Yani şu anda hani Inter'deki performans, Milan'daki performans on zaten çok iyi. Onu biz beğensek ne olur, beğenmesek ne olur. İtalyanlar beğenip Regista oynatıyor ya, Pirlo'nun oynadığı yerde, Pirlo'nun oynadığı takımlarda oynuyor mu? E tamam, adamlar biliyor işi. Yani milli takımının performansından bağımsız İtalyan'ın. Geleneksel. Tarih olarak bizim hoca İtalyan ya.
Evet.
Mesela yani.
Ve Montella şey dedi yani orta sahada yardıma gelebilen hücumcu kullanıyorum dedi ya. Orkun'un o yüzden az önceki örneği verdim. Kendi ceza sahasına kadar kovalamış olması ofansif orta sahadan gelip. Aslında hocasının dediklerini yapabildi ama skora etkisi Gürcistan maçında da goller kaçırdı. O maçta da ilk golde biraz hatası oldu vesaire. O doğru oynadı ama yanlış sonuç çıktı.
Offside'tan iptal edilen golde de aslında Orkun veriyor topu.
Şimdi evet. Orada da mesela direkt bitirmesini bekliyorduk.
Evet, Kenan. Evet. İşte formsuz geldi. Benfica ile ilişkileri üst düzey değildi.
Ama yine de az önce şeyi dedim ya, Hakan Çalhanoğlu bu seviyede Avusturya orta sahasının seviyesinde oynayabilen tek oyuncu.
Yine de oyuncu kalitesi
Hakan'dan sonra da en kariyerli oyuncumuz bizim yine Orkun.
Tabii.
Çünkü Benfica'da devamlı oynayabilen, belli bir seviyede oynayabilen oyuncumuz yok.
Ayrıca Feyenoord da önemli. Feyenoord da çok önemli.
Evet.
Feyenoord'un teknik direktörünü getiriyorsan Beşiktaş'a demek ki Feyenoord iyi bir takım yani. Ya da Feyenoord'un teknik direktörünü Liverpool'a getiriyorsan.
Doğru. <laughs> Evet, doğru.
Yani daha ne olsun değil mi?
Yani o kesin öyle. Ya o yüzden ben Orkun'u oynatacağını düşünüyorum. O seviyede bir oyuncu orta sahada dursun, olsun her halükarda diye. Sağ kanatta Barış Alper'i bekliyorum. Sol kanatta Kerem Aktürkoğlu'nun çıkabileceğini düşünüyorum bu sefer. Dediğim gibi Arda, Orkun, arkada Kaan İsmail, savunmada da Merih Abdülkerim stoper ikilisi, sağ bek Mert Müldür, sol bek Ferdi şeklinde. Kalede de Mert Günok diyorum.
ŞOK Marketler Türkiye raporunu sundu.